Merhaba arkadaşlar.
Anne, anne, anne benim canım şaşırdı.
Senin canın sıkıldı arkadaşlar.
Anne, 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 markete gitti.
He. He.
Su derdi. Bunu getirdim.
Evet arkadaşlar, Nisan'ın canı puding çekmiş. O yüzden biz de markete gittik. Puding aldık. Yalnız hangisini yapacağımıza karar veremedik. O yüzden bir kakaolu, yani çikolatalı bir puding aldık. Bir de çilekli aldık.
Bak bir de, bir de kokuyor aldı.
Evet, peki Nisan hangisini yapmak istersin?
İlk
Çilekli. O zaman çilekliyi yapalım. Arkadaşlar malzememiz, o pudingi dökeceğiz. Bir de yedi yüz elli milim süt. Hadi gel sütü birlikte dökelim. Tenceremize döküyoruz. Döktük.
Dört, bir.
Şimdi Nisan'cığım ne yapacağız biliyor musun? Pudingi açıp o tencerenin içine dökeceğiz.
Ben de diyeceğim.
Ben şimdi tamam ben tamam ben açayım, ondan sonra sen dök, tamam mı?
Ben, ben de diyeceğim. Bunu da sen de.
Ama onu sonra başka bir sefer yapalım. Tamam mı?
Bunu da sen de.
Onu da ben yaparım. Şimdi al bakalım, ben açtım. Dökmeden tencerenin içerisine onu koyman gerekiyor. Dök dök dök.
Ben de.
Dur ama ocağa dökme. Ocağı, ocağı kirletiriz o zaman. Dur. Tencerenin içerisine. Evet, döktük. Şimdi Nisan ne yapacağız biliyor musun? Ne yapacağız biliyor musun? Kaşıkla karıştıracağız.
Anne, anne.
Al bakalım, karıştırma görevi senin. O sonra. Hadi ocağımızın altını da açtım. Aa, yanmıyor. Niye yanmıyor? Bir dakika, niye yanmıyor Nisan? Diğer ocağı mı denesek? Diğer ocağı deneyelim. Galiba ocağı yeni temizlemiştik ya, o yüzden yanmadı.
Anne.
Islandı galiba. Hadi karıştır bakalım Nisan. Ama ocağı şey tencereye değmek yok çünkü sıcak olur. Tamam mı? Karıştır karıştır karıştır. Hadi karıştıralım, sonra hop yapalım. Tamam mı? Karıştır bakalım. Şimdi arkadaşlar pudingimiz oldu.
Hadi.
Hazır. Nisan'ın çilekli pudingleri hazır.
Şimdi ey, ey.
Şimdi bunları ne yapacağız?
Şurada.
Soğumaya bırakacağız. Sonra da ham ham yiyeceğiz. O zaman bay bay yapalım arkadaşlarımıza.
Bye bye.